Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün birlikte Aa, ya niye parkur yok? Niye burada parkur yok Emin?
Parkurcuk şöyle çıkacaksın.
Nasıl?
Şöyle bak, arkana bir git. Şuradaki düğmeyi kırmıştım ya. Koy düğmeyi şuraya.
Tamam.
Aa, yukarıya çıkamıyoruz. Özür dilerim.
Ne yaptın lan sen?
Taş koy. Taşla da olur. Taş koy, taş.
Tamam.
Yukarıya çıkmaya çalışıyorsun işte. Tek canla oynamaya çalışıyorsun bu oyunu.
Nasıl çıkacağım?
Şöyle işte yap. Şöyle şöyle. Bas ona. Git şuraya. Öldün işte.
Tamam.
Şuraya bak. Sen oynamayı daha bilmiyorsun. Şuraya çıkacaksın.
Yatarım. Ya çıkamıyorum ki.
Şöyle çıkacaksın ya. Çok kolay. Bana bir versen öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar. Ya dur, yanlışlıkla oldu bu. İşte böyle çıkacağım.
Ya ben de ala, aralarından geçeceğim sonra. Çıksana bir ya. Çıksana oraya hemen.
Orayı çıkarak sana yapayım mı?
Ne?
Buray, buraları ben yapayım. En üste çıkayım. En üstte sen yapacak mısın? Ben çıkayım mı en üste?
Biraz taş kırın bari.
Taş kırmana gerek yok. altmış bir tane var zaten. Böyle çıkabilirsin.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Buradan nereye gideceğiz Emin? En üste çıktım.
Şimdi dur. Oradan yanlış yaptın, yanlış. Bana bir ver.
Alttan mı atlayacağız? Ha, anladın mı?
Hayır hayır. Hayır, iskeletler var. Ben orayı hızlı geçeyim de. Oraya atlamayacağız öyle. Dur ben atlayayım. Öyle değil değil, iskeletler var. Ben hızlı geçeceğim şimdi.
İşte. Ben de geçerim.
Ver, çok hızlı geçeceğim. Ölürsen de bir daha bana şey yapma. Tamam mı?
Ya bu niye yapılmıyor? Kırılmıyor mu bu? Nereden geçeceğiz?
Kırılmıyor. Şuradan gideceğiz. Bana ver. Gidemiyorsun. Görünmez bloklar var orada. İski ver bir ben sana geçeyim de. Şimdi bekletiyorsun ama. Buradan bana vermezsen buradan hiç geçemezsin.
Niye görünmüyor?
Ver.
Aa bak.
Kırılmıyorlar. Kırılmıyorlar.
Tam nereden geçiliyor?
Ya arkana git. Arkandan şöyle atla şuraya ya. Sen ama geçemezsen ben de geçmiyorum ha. Bur
Tamam, ben geçemezsem lütfen geç. Bu taraftan mı?
Hayır.
Biraz taşımız kaldı. Onunla da yukarı çık lan.
Geçim diyorum sana. Adam hala boş boş şeyler yapıyor.
E, bana göstermiyor ki. Nereden geçeceğimi göster. Ya
Ya da
Hey! Vurmak yok.
vurmuyor ki. Hadi.
ya öyle gidilmiyor. Ya şuraya bir dönsen sen. Ya
Pistonla mı?
arkaya git, git arkada. Buraya git, şu duvarın yerine git ya. Şu taşa atla, taşa.
İçinde hiçbir şey.
Gel sen buradan.
Nasıl geçiyorsan geç.
Ver de yapayım. Ver diyorum sana.
Al. Yap.
Daha geçemiyorsun. Şöyle şöyle geçmeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar böyle Hasan'a yardım ediyorum. Buraya da nasıl çıkacağız lan?
Hadi.
Dur yapıyorum işte.
Şu anda yarı videoyu Emin yapıyor.
Allah şimdi arkadaşlar. Allah. Ya bu videoyu çekme ya.
Ya. Çekeceğim. En azından durduralım.
E yardım etmiyorum.
Sevdiği renk hangisidir yazın bakalım.
Şimdi arkadaşlar.
Çok basit soru. Evet, cevap mavi olacaktı. Pembe diyen bilemedi. Mavi diyen bir sıfır önde. Soru iki. Gerçek Aslı'nın en sevdiği yemeği yazın bakalım. İşte bu, bu da çok kolay. Evet baba, sol taraftaki doğru bildi.
Al.
Cevap tavuk pilav olacaktı. Sol taraftaki Aslı iki sıfır önde.
Şimdi.
Şimdi soru üç geliyor. Aslı'nın en sevdiği sporu yazın bakalım. Tabii ki de cevap yüzme. Evet, sen sahtesin. Ceren, bu sensin. Sen hiçbir soruya doğru cevap veremedin. Sahte olan Aslı sensin. Bence de baba, sahte bu. Hı, Ceren. Gel buraya. Hı, hayır Aslı. Olamaz, Aslı'yı kaçırıyor. Bir şeyler yapmamız lazım, çabuk.
Hmm. Su labirentinden nasıl geçeceğiz?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Uy. Emin geçtim. Şu ana kadar da. Tamam, yarım kalp yaz yapmadı. Ya. Hmm. Ne oldu?
Daireden çıkartmak için her şeyi yapabilirsiniz. Serbest. Dikkatli olun çocuklar. Arda sizi çekmesin. Kendi bölgemizden dışarıya çıkmayalım. Hadi. Bıraksana. Hadi bırak beni. Of ya, çekemedim.
Ya gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Biz neden oynamıyoruz?
Evet patron, ben de oynamak istiyorum. Üzgünüm, yer yok. Siz bir sonrakine. Hadi. Bırak beni, bırak. Hadi gel.
Tamam.
Ne yapıyorsun be? Beyler biz kazanacağız oğlum. Göreceğiz bakalım kim kazanacak.
Bir de bu kaktüslüğe girelim.
Bölgesine bir adım bile atarsanız kaybedersiniz. Ona göre yani. İyi de Sunucu Bey, bizim karnımız acıkacak. Evet ya, bir de tuvaletimiz geliyorsa. Merak etmeyin, az sonra bir yarışmamız olacak.
Yarışmanın bir yemek olabilir.
Hayır hayır, bu öyle bir yarışma değil. Hatta hemen başlayalım. Evet, herkes kenara çekilsin. Çizgileri üçe kadar sayıyorum. Üç dediğim zaman ortaya doğru koşup alabildiğinizi alın. Çünkü bu eşyalar size çok yardımcı olacak.
Ne? Niye kısıtladı? Yeni dünya oluştur. Dünya da oluşturamıyorum.
Hazır mısınız? Başlıyorum. Almam lazım. Hemen ağı atıp kendime doğru çekeceğim. Bir, iki,
Oturum aç. Oturum aç.
Televizyonu aldım.
Bay bay arkadaşlar.